Sizlerle P U B G Mobile oynayacağız ama arkadaşlar bunlar da silahı nereden bulmuş? Ama evet, başlıyoruz. Elmayı fırlat. Ha, burada inanan var ya, insan var ya şimdiye kadar. İstemiyorum. Pardon, ucunda ineceğim. Evet, tam şurada. Yani tam burada ineceğim arkadaşlar yani. Adamlar hep geliyor. Ha, ben atlayayım hemen. Takip et. Ya atlamak istiyorum, atla atla. Atla. Heh, ben hemen atlayacağım. Bak bir numara arkadaşlar, burada hiç e, e, kim akılsız bir düşman burada hemen atlar ki. Mesela ben neden atladım? Ölmemek için arkadaşlar, taktik yapıyorum. O, o bizim takım hiç Türk değil. Allah Allah. Arkadaşlar şu an bir çok yanlış yere gittik. Hı. Bu engeller varmış. İki sis bombası İşimize yarar. Arkadaşlar silah olmadığı sürece hiçbir işimize yaramaz. Yani arkadaşlar silah olmadığı sürece büyük ağır silah. Sis bombası da sis yapıyor ama. Evlerin içine gidelim arkadaşlar, tabanca ve bunlar A K şeyle dolaşmayalım. Bunlar. Silah gördüm abi. Şu silah mı yoksa aynı? Arkadaşlar iki tane şeyimiz oldu, aynı silahtan oldu. Bir bunu alalım onun yerine. Hı, sis bombasıyla doldurduk her yerimize. Aha, ateş ediyorlar. Kim kime ateş ediyor? Şu an çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü adamlar bir sürü yerden geliyor. Aha. Geri git, geri git. Bakayım. Hiçbirine takılmaz. Arkadaşlar bunlara e, takma kapasitesi, kapasitesi çok farklı. Hemen her şey takılmaz bunlara. Elimde bununla geziyorum şu an. Hmm. Adam her şeyi silip süpürmüş resmen. Arkadaşlar flash bombası ve üç tane üç tane sis bombası ve bir tane flash bombası bulduk ama şu an. Kim kime sıkıyor onu bile belli değil.
Oo, adam dibimden geçti. Ya bizim adammış arkadaşlar. Onun yoksa ateş ederdi yani. Ah arkadaşlar. Sonunda bir şey bulabileceğiz diyecektim ama bulamamışız. Yukarı gitsek acaba kask mas. Aha. Yine mi sis bombası ya? Bu kaçıncı sis bombası? Dört tane sis bombamız oldu arkadaşlar. Dur şuna doğru atalım bir. Nereye gittiğini bile görüyorum. Bakayım, zıpla. Aa, şimdi arkadaşlar burası kör nokta oldu. Hiçbir şey göremezler burada. Evet. Arkadaşlar kask bulduk ama kaç levellik onu bile bilmiyorum. Aa, bir levelmiş. Bu arkadaşlar ha ona taktı. Bakalım. Bu arkadaşlar arkamızda neler varmış. Hmm. Tabanca şu tamam. Kim kime vuruyor? Adamı bayıltmışlar bizim adamı. Oo, öldü şimdi de. Arkadaşlar ben izliyorum onları buradan. Atmayacağım. Arkadaşlar bu ne? Geri sayım yaptı. Elimde patladı. Baba, baba. Flash bombası yok mu hiç? Arkadaşlar burada yığınla silah varmış. Bakayım kaç, şu kaç levellik? Bir levellik ama. Ne geri? Ben şurada bir tane kask buldum. Kaç levellik? Bir levellik lazım değil. Ya burada bir sürü adam olabilir. Tam biz nerede oldu? Tamam. Arkadaşlar alan gelebilir yani. Biz hemen çizdiğim noktaya doğru var. Arkadaşlar çizdiğim noktaya doğru gidiyoruz. Aha birisi bize ateş ediyor sanki. Kim ki ateş ediyor belli değil ki, bana mı? Adama mı? Kaç levellik bu? Ya bak ben atmak istemiyorum, kendisi atıyor. Ben nasıl geri çekeceğimi de bilmiyorum. Ha bak size. Ya benim ben. Adamınız. Siz adamınız ben ya. Kim kime bayılttı be?
Arkadaşlar galiba buradan adam geliyor. Hani ya? Arkadaşlar kimse yok ki. Arkadaşlar yanımızda. At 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 at.
أروح طلعني أروح. إيه عندك الدب منين جبتها الليل ليه؟
Arkadaşlar bunlar ne diyor? Hakikaten ne diyor?
ما عنديش الدم، أعطاني شوية دم عندي.
Buraya, buraya ses bombası attım. Aha ölmüş. Oradan mı sıkıyormuş? Neyse arkadaşlar aran da alan daralıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ben kaçıyorum hadi. Ben gidiyorum. Alan neredeyse dar, daraldı daralacak. Siz burada öyle duruyorsunuz. Ha, enerji içeceği uf, hepsini aldık. Bunlar kaçırdı. Arkadaşlar çok güzel silahlar bulduk. Şu X X dürbün mü taktı ne? Bana ne taktı? Hiçbir şey. Aha, arkadaşlar şurada uçak geçiyor bakın. Bakın uçak geçiyor gidiyor şöyle. Arkadaşlar vallahi bir sürü adam var. Ama bizim adamlarına uzak olur, ne kadar uzak o kadar e, şey eşya demek. Bakıyorum şu an tek tek de. Kimse yok. Tehlikeli şey de var yani. Alan daralıyor ya, ondan dolayı hemen kaçmaya planlıyorum arkadaşlar. Adamlar her an gelebilir diye tedbir alıyorum. Ondan dolayı. Arkadaşlar bakın alan neredeyse gelecek. Ben alanın hemen
Marked a vehicle.
arkadaşlar düşünsenize orada bir tane adam olacakmış. Hah, burada bir tane adam var. Mı? Burada bir küçük bir ev var.
Bir levellik. Yine bir levellik. Ama flash bombası işe yarar. Tamam. Bir bakalım benim levelim kaç levellik bu? yüz elli diyoruz. Arkadaşlar. Şu an e, bizim şeyimiz kaç levellik, onu nereden bakıyoruz ben bilmiyorum. Aha yanlışlıkla yere attık. Geri alsana onu. Ha. Bunu takabiliyor muyuz? Şarjör, aha, o şarjörü bunu takabiliriz. Arkadaşlar şunu at, bu bize lazım değil. Şunu da at. Lazım olmayan şeyleri atıyoruz. Yakıt bidonu ne işe yarayacak? Hayır, yani yakıt bidonu hiçbir işe yaramayacak bizde. Heh. Güzel bir boşaltma yaptık. Şimdi arkadaşlar baksana. Hı. iki üç kere ateş edeyim de adamlar gelsin ya. Kapışmak istiyorum ben. Kapışmak, kapışmak. Kapışmamak gerek. Kapışmak gerek. Aha. Kim ateş ediyor? Ya nereden? Bak kapışmak isterim ama sana kapışmayayım ben. Kaçma. Yoksa kaçıyor, koş. Kaçamazsın. Her yerde geç, seni bulacağım. Öldün mü? Sana bir flash bombası atayım ya gör. Baksana gör. Arkadaşlar şunu bir öldüreyim, ben geleceğim. Bak. Sen şu tabancayla, minik tabancayla öldüreceğim. Bak. Çok güzel öldürdün. Sen bunları nereden buldun abim ya?
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir şey oldu. Geri geldim ama merak etmeyin. Ben yokken ne olduğunu hiç bilmiyorum ama bana ateş eden yok. Merak etmeyin. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şey kapıyı kapıyı kilitledim de. Gidelim artık. Yine ateş edelim gelsinler. Arkadaşlar galiba sesimizi duyuyorlar. Ateş. Hadi erkekseniz gelin ulan hadi. Bir numara şurada. Üç numara şurada. Dört numara da ben. İki numara yani gitmiş ölmüş. Üç numaraya doğru gidiyorum şu an. Aa, üç numara ölmek üzere. Olamaz, koş koş koş. Yok ya, arabaya binmiş be tüh. Geliyordu bilmem, uzaklaşıyor benden he. Ben ne anladım. Üç numara nereye gidiyorsun? Ho ho. Bu silah şey, tabanca şey işe yarıyor. İşaret anlamına. Adamlar gelsin, adamların tabancasını alırım sonra. Sen artık seni kullanmayacağım. Arkadaşlar ne sis çökmüş. Lan adam buraya nasıl gitti be? Ne sis bu arkadaş. Arkadaşlar sis çöküyor, olamaz. Sis çökmüş. Ben nasıl gideceğim? Köprü möprü yok mu? Hiç. Arkadaşlar ne yapacağız? Siz hiç geleceğini düşünmemiştim. Ya adam birden çıkar. Arkadaşlar şu an hiçbir şey görmeden gidiyoruz. Canımız da gidiyor yani atladığımız için. Arkadaşlar baksanıza ne kadar şey. Hemen ellemiyorum ki. Arkadaşlar siz hiçbir şey görünmüyor ki sizden. Arkadaşlar arkalarınızdan alan geliyor.
Gitmiyor, arkamızdan alan mı geliyor yani? Bakın. Arkadaşlar biz öleceğiz. Sahile çık. Aha, köprü gördüm. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Hadi bay bay. Arkadaşlar alan geliyor arkamdan. Bak alan geçti hatta. Arkadaşlar alanı öldük. Allah arkadaşlar. Ha, alan durdu. Koş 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 koş. Alan durmuşken arkadaşlar şu an şansımız yaver gitti. Ama şansımız bir daha yaver gitmeyebilir. Bayılma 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 sakın. Hadi hadi hadi. Oh çıktık çıktık, tamam tamam. Hemen şeyi bas bas bas. İlk yardımı bas bas. Arkadaşlar ilk yardım kiti kullan kullan kullan. Az kalsın ölüyorduk, bir daha kullan. Hı. Az kalsın ölüyorduk. Arkadaşlar var gücümüzle kaçıyoruz şu an. Öptüğümüz git. Arkadaşlar şu an alan gelecek arkamızdan, yine alan geliyor. Arkadaşlar şu an ben şu mavi beyaz çizgiyi takip ama her yer şey karşıma çıkıyor arkadaşlar, her şey. Arkadaşlar bu video çok uzun olacak yani, üzgünüm yani. Arkadaşlar yani biraz sıkıldığınız yerler varsa da ilerletirsiniz. Yani arkadaşlar şu an çok saç saçma bir şey oldu. İlk, da, ilk defa arkadaşlar sis geldi oyuna. Sis çöktü, baksanıza arkadaşlar hiçbir şey yok. Öyle de flash atmış da biz kör zannedek ha. Ya flash attık da bizim kör noktamız mı, kör mü kaldık? Arkadaşlar şuna bakın, her yer şey. Hemen var gücümle kaçıyorum zaten hadi. Bakayım. Arkadaşlar ya yine alan bizi yer. Mahvolduk gibiyiz. Arkadaşlar kırk altı saniyesi gitmemiz için deli olmak lazım. O kadar hızlı olmak için. Neyse mermileri hemen doldurayım da adam çıkarsa diye hemen öldürmem lazım. Adam bir gelse öleceğiz ha. Belki de. Bir gelsek. Artık adamın sesini duymuştur ve alan to abba arkadaşlar biz yeniliriz ki.
Ha, ölürüz biz. Aha, alan geliyor. Aha, alan gelecek. Oo, arkadaşlar alan geliyor. Alan başladı bile gelmeye. Aha. Daralıyor arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. Hemen arkamızda ya. Ama bire yetiştik. Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Go go go. Bir saniye bile durmak yok. Hadi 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 hadi. Şu araba çalışıyor mu acaba? Külüstür bir arabaymış ya. Aha, araba araba araba. Ha, koş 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 koş. Nasıl bir araba? Ama motormuş, hadi hadi. Hiçbir şey almak yok. Sürsene be. Ne külüstür olur. Şu tarafa, şu tarafa. Aha, alan geliyor. Dibimize geldi be alan. Artık öldük. Çoktan aha. Çok öldük ya biz. Çok belli ya. Bunun alan geçti bizi be. İnanamıyorum. Hadi hadi hadi. Turba turba turba. Turba. Nerede turba? Turbo yok mu bunun turbosu? Bunun turbosu olmalı. Hadi hadi bunu yapabiliriz. Hızlan biraz. Bunu başarabiliriz. Hadi hadi hadi. Hayır, ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, hayır. Hadi. Alan çok hızlı. Benden bile hızlı. Araba almayacağım, hayır. Hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Arkadaşlar bunu başaramayacağız, hayır. Olamaz arkadaşlar, öleceğiz ya. Arkadaşlar en iyisi ben hemen. Arkadaşlar neyse çıktık sayılır. Hop. Oy. Arkadaşlar in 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 in. İlk yardım şeyi bas. Arkadaşlar neredeyse ölüyorduk ya, baksanıza. Alan neredeyse ki. Durdu durdu, alan durdu ama hızlı. Hızlı. Binsene ya. Arkadaşlar yürüyerek bile zor oldu ha. Dümdüz. Şöyle dön de. Hah, buradan dümdüz gidersek olur. Arkadaşlar ya bu neymiş? Alan alan dedik, ne çıktı be? Hayır. Az kalsın ölüyorduk ama. Aba. Tam ortasına mı geldik ki biz? Ben tam gidiyorum. Tam ortasında bile değiliz şu an. En yanında, yanındayız, yanında. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu an şu beyaz çizgi ne onu bile bilmiyorum yani. Hoppa o gitti gitti gitti, motor takla attı. Nasıl bir motorsan sen artık.
Ha. Hadi hadi git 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 git.
الله عليك ما جبال الدمار.
Öyle bu kime söylüyor kim bilir. Hayır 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 öleceğiz öleceğiz hayır hayır. <laughs> Aa, bizim arkadaşlar da geldi.
Consumables.
Aha tam lazım bana. Ne ateş ediyorsunuz bana bizim bizim takım arkadaşlar bilerek ateş ediyor ha. Lan arkadan gideceğiz şöyle. Heh. Arkadaş da bilerek ateş ediyor. Kesin bilerek ateş ediyordur. Motor bozuldu. Motor motor. Lan bu alan için lazım be. Motosiklet bozulmuş. Alın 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 alın. Dur.
Motoru kaçırmayacaktım, birlikte giderdik.